Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şehrin yine içinden geçeceğim arkadaşlar. Zaten bir keresinde geçmiştim. Bu sefer şehri yıkacağım arkadaşlar. Yani önceki bölümde araba adamı görmüştük. Şimdi adam öldü. Binsene lan. Koş, koş. Koş. Sesini istedim. Tamam. Koşmamız lazım. Ya ben koşamayacağım ya. Sür, sür. Sür ya. Ay, araba adam sandım. Değilmiş. Araba adam mı bu? Araba adam. Geldi araba. Taramalı geldi. Arkadaşlar geldi taramalı, bakın öldüm. Bir şey diyeceğim. Karakter öldüyse nasıl arabadan kendini atıyor? Motora bineceğim ben. Kardeşim. Sen bir yürü git. Ay, dur, yanlış gidiyorum. Helikopteri alacağım. Ben bu bana görev versin. Silahımı alayım. Bakın yeni silah aldım. Bakın şimdi. Ratatatatata. Dur. Ay, vuramıyorum ya. Oğlum. Akıllan biraz. Tamam, öldü. Ben bundan görev isteyeceğim. Tamam. Ne diyorsun abi? Abi vallahi billahi seni anlamıyorum ama ben senin verdiğin görevi yapacağım. Ne diyorsun abi? Abi ne diyorsun? Sen ne anlatıyorsun be abi? Araba. Araba var. Ben bu arabayı hiç sevmiyorum ama oyun zorla buna bindiriyor.
Of. <laughs> Kadını ezdim. İnşallah polisler beni yakalamaz. Tamam şimdi. Gittim. Ne oldu? Silahım elimde, görüyor musunuz? Ay çarptım. Ne oldu şimdi? Oğlum ne oldu şimdi lan? Ya indim. Tamam. Geldim, ne oldu? Ne diyor? Bunları mı öldüreceğim? Dur. Öldüler ki hemen. Laptop, laptop, laptop verdi. Yemin ederim laptop verdi. Bu ölmemiş. Tamam. Laptop verdi. Laptop. İki tane laptopum oldu. Arabaya binip gidiyorum şimdi. Şimdi buradan gidiyoruz. Her yere gireceğim. Her yere gideceğim. Umurumda değil. Her yerin içinden geçeceğim yine. Hop sana. Bu ne? Eve mi gideceğim? Eve gitmek istemiyorum ya. Ne oldu? Yine dayımın yanına mı geldim? Dayı geldim dayı. Dur. Abicim geldim. Oy 10.000 lira verdi. Temiz. Neye tıklayacağım? Buna mı? Heh, tamam. Kardeşim sen hayırdır? Herhalde arabamı beğendin değil mi? Bak oğlum döverim seni bak. Sen kaşınıyorsun. Arkadaşlar bu kaşınıyor. Şimdi bunu 2 saniyede öldüreceğim. Ölmedi bu. Arkadaşlar bunun bir sorunu var. Bunun ölmesi lazım. Neyse bir kere daha sıkayım ölür herhalde. Dur kanından bu. Bıçağı varmış. Ama ters takla atarak öldü.
Bakalım. Aa, buraya çıkamıyorum. Bacaja bineceğim. Bacaj diyorum ya. İşte bacaj işte. Oturma yok mu oyunda? Abi bana yeni görev ver. Bana yeni görev ver. 10.000 liram var. Ne yapayım 10.000 lirayla? Bunu mu alayım? Uçak alacağım. Ben 10.000 liraya uçak alacağım. Bu. Tamam, aldım. Uçağı giydim arkadaşlar. Ne diyorsun abi? Abi seni öldürmem, merak etme. Ne diyorsun? Abi biraz uzağa gideceğim de merak etme, ben giderim, sen konuş. Sandık iniyor. Tövbe tövbe, ne oluyor lan? Sandık iniyor orada. Görüyor musunuz orada sandık indi bir tane. Seni alayım. Lan! Lan öldüm. Evet tamam, ölmemiş. İlla arabayla gitmek zorunda değil ama ben oraya kadar yürümeye üşeniyorum. <laughs> Keşke polis ezmeseydim. Başım belaya girdi. Aa. Ya oğlum ya. Abi. Abi pardon. Koş. Doğru gidiyorumdur inşallah. Ya çekil ya, çekil. Heh, ay drift attım. Yanlışlıkla drift attım. Yangın borusu. Patla şunu, patlat. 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 Patlayın. Her yer patlasın. Kır şunu. Yeah. <laughs> Çok güzel indim. Sen ölme. Adam ölüyor. Çık çık çık. Araba gitti. Araba gitti abi. Abi araba gitti. Gıcır gıcır araba gitti. Aa! Aa! Ölme.
Lan, lan. Tutunacak kadar gücün yok gerizekalı. Koş ya koş. Dur. Ucundan ısırayım. Ucundan. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Buraya mı gideceğiz? Dur koş ya. Ha, burada. Geldik. Geldim arkadaşlar. Buradayım. Evet. Adamlar mı geliyor? Geliyorlar. Aa, dur benim silahım. Ha, sonsuz. Hı. Sizin canınız azmış. Ah, öleceğim. Öleceğim. Hayır. Ölmek istemiyorum. Canım az. Hayır. Ölmek istemiyorum ya. Ya of. Öleceğim. Ya hayır ya. Aa, al sana. Ya bıçaklama yok mu? Bıçaklayacağım. Tamam öldü. Herkes öldü mü? İki kişi daha var. Gel. Geldi. Tamam. Kaşınmayacak mıyız? Aa, lan lan diğeri. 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 Koş. Hayır. Aa. Ya Allah. Ya. Yeter ya. Herkesi bıçaklayacağım. Sinirlendim artık. Herkesi bıçaklayacağım. Ah. Çorabım çıktı, giydim. Bakın şimdi. Hiçbir şey olmadı. Ben suçlu değilim. Hiçbir şey olmadı. Ben suçlu falan değilim bu arada. Ben suçlu değilim. Bu ne? Al. <laughs> Bu ne? Bu ne? <laughs> Basketbol potası. Bakın. Ya bu niye olmuyor? Aa. Bakın topa vurabilirim. Aa, dur. Topu bıçaklayacağım. Topu bıçaklayacağım. Topu keseceğim. Topu niye kesemiyor? <laughs> Araba. Ben bir şey yapmadım. Kadın öldü la. Dur bıçaklayayım bari. Heh, öldü. Dur ölmedi galiba. Ölmüş la. Alttaki mavi şeyin dolmasını bekleyecektim de. Lan bu niye hareket ediyor? <coughs> Uçuyor. Aa, ay. Arkadaşlar aya bakın. Aya bak. Oo. Uçuyor. Aya atamadım. Aa, ben de öldüm. Ben yanıyorum. Arkadaşlar ben helikopteri alacağım. Kanca atınca neden? Kanca atıyorum, beni tutukluyorlar. Neden ki? Hiçbir şey yapmadığım halde yani oradan oraya kanca atıyorum. Hemen polisler geliyor. Aa, aa. Koş. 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 Tamam. Ayın yanına gideceğim. Ay. Ay neredesin? <coughs> Ay neredesin ay? Arkadaşlar bu sefer tankı alacağız. Tankı alamamıştık. Ama bu sefer alacağız. Ben eminim. Ağlayın lan. Silah sıkıyorum.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar YouTube'a giriyorum. Arkadaşlar YouTube'a giriyorum. Diyorum ki ya canım kısa video izleyeyim. Videoda yazıyorlar ki Yusuf Tekin istifa. Yusuf Tekin istifa. Ziya Selçuk geri gelsin. Yusuf Tekin istifa. Yusuf Tekin'i sevmeyenler videoyu beğensin. Lan ben öleceğim. Bomba atıyorlar. Hileciler ya. Ben niye bomba atmıyorum? Siz taşındınız. Taşındı. Taşındılar. Taşınmayın. Oh. Taşındınız. Lan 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 abi. Lan helikopter. Lan tanka zarar geliyor. Aa, öleceğim. Koş. Ya Allah. Ya. Hep bu beni gıcık ediyor ya. Ben yeniden geleceğim buraya. Arkadaşlar şu anda geldim yeniden, evet. Şimdi tankı alacağız. Ama bu biraz zor olacak. Aa, tamam. Dur tankı. Vallahi çığlık atarım. Çığlık atarım. Çığlık atacağım. Çığlık atarım ya. Heh, tamam. Tankı aldık. Arkadaşlar bu tank o kadar kolay patlamaz. Gidiyoruz şimdi. Helikopter size kalsın. Görüşürüz. Arkadaşlar tank suya giderse her şey çöp olur. Robot. Ay. Robotu bir öldürelim. Tank düşecek. Tank, tank. Hayır, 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 hayır.
Lan ama. Oğlum. Hı, tamam. Tamam. Yürü git. Savaş. Savaşa gidin. Bu adam nasıl hala ölmedi? Savaş. Lan nereye gidiyorum ben? Aa. Zor. Keşke tam uçabilse. Bu ne lan, bu kim? Lan Allah. Allah belanı versin. Ya bu kim ya? Aa, aa. Yan ya. Hı. Kaçtı gerizekalı. Ya ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum arkadaşlar. Bay bay ya. Of.